Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Eda Karabulut. MissTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün programımda yine harika bir tatlı tarifi vereceğim. Ramazan'da, iftarda şerbetli tatlıları sevdiğinizi biliyorum. Biz ne kadar çok sütlü tatlılar yapsak da bazen de böyle şerbetli tatlılarla kendimizi şımartmak istiyoruz. Bugün güzel bir böyle kadayıf tatlısı yapacağız. Çıtır kadayıflarla, bol cevizle harika bir tatlı olacak. Tarifimi hemen hazırlamaya geçiyorum. dört adet yumurtam var. Yumurtalarımı şöyle derin bir kap içerisine kırıyorum. Yumurta ve şekeri krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Şöyle bir el mikserim var, onu alıyorum. Şeker ve yumurtayı güzelce çırptım. Sıvı malzemem olan ayçiçek yağım var. Şöyle ayçiçek yağımı içerisine ekliyorum. Unu ekliyorum. Bütün malzemeyi karıştıracağım şimdi. Cevizim var. Cevizimi ekledim. Burada kabartma tozum var. Şöyle çırpıcıyla yumurtalarımı da söndürmeden güzelce karıştırıyorum. Bir kek harcı gibi düşünün. Çok güzel bir tatlı oluyor. Böyle çıtır çıtır içinden cevizler geliyor. Üzerine de tabii şerbet yapacağız. Şerbetim ocakta. Şerbet ölçülerini de videonun altına sizler için yazacağız. Şöyle karıştırdığım harcımın içerisine çıtır kadayıflarımı döküyorum. Yağlamış olduğum cam bir kalıbım var burada. Şöyle güzelce karıştıracağım. Daha sonra da yağlanmış fırın kabının içerisine kadayıf tatlısı harcımı dökeceğim. Güzelce düzelteceğim. yüz seksen derecede ısınmış fırında kızarana kadar pişireceğiz. Hazırlamış olduğumuz şerbetle buluşturacağız. Çok güzel bir tatlı olacak. Katı bir kıvam olacak. Çıtır kadayıfların harca tamamen bulandığından emin oluyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra fırın kabımın içerisine şöyle alıyorum. Fırına göndermeden önce şöyle güzel bir şekilde düzeltmeye özen gösterin. Şimdi kadayıf tatlımı fırına gönderiyorum. yüz seksen derecede ısınmış fırında kızarana kadar pişecek.
Kadayıf tatlımız fırından çıktı. İlk sıcağının çıkmasını bekledim ve ılık şerbetle buluşturuyorum. Şerbetini güzelce çekmesi için birkaç saat bekletiyoruz kadayıf tatlımızı. Evinizde bulunan malzemelerle sadece on dakikada hazırlayabileceğiniz en iyi kadayıf tatlısı. Mutlaka bu tarifi deneyin. Kadayıf tatlımızın şerbetini verdim. Yaklaşık üç dört saat şerbetini güzelce çekmesini bekleyeceğiz. Daha sonra dilimleyeceğiz. Kaymakla ya da dondurmayla servis yapabilirsiniz. Sunum aşamasında buluşacağız birazdan. Kadayıf tatlım şerbetini çekti. Çok da güzel kabardı. Çok güzel oldu. Ben şimdi hemen dilimliyorum ve servis ediyorum. Ortadan güzel bir dilim alıyorum şöyle. Büyük bir dilim. Kadayıf tatlımız hazır. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun. Ramazan'da on dakikada hazırlayabileceğiniz kadayıf tatlısı tarifimi mutlaka deneyin. Herkese hayırlı iftarlar.